Hocam da altını çizdi. Dedi ki her değişim sancılı olur dedi. Bu sancıları da Cumhuriyet Halk Partisi içinde görüyoruz, yaşıyoruz. Özkan Yıldız hocamız da bunun rövanşist yaklaşımlara bile döndüğünü, dönebildiğini ifade etti. Dolayısıyla bir parti içinde bir barışın da bir taraftan sağlanması gerekiyor seçim öncesi. Öyle görünüyor. Siz bu açıdan baktığınızda Sayın Söylemez, zor bir seçim olarak görüyor musunuz? Özkan Yıldız hocam gibi o da öyle söylüyor. Yani hem parti içindeki bu huzursuzluk hem de ittifakların sürmeyişi nedeniyle oldukça zor bir seçim olacak diyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kuşkusuz ki çok zorluklar var. Yani onu da ben diğer konuşmacıların söylediklerine katılmamak mümkün değil. Ama ben biraz da CHP'deki tartışmaları dışarıdan bakan, partiler üstü duran bir Milli Merkez grubunun sözcüsü olarak hayretle izliyorum. Biraz ibretle izliyorum. Bu kadar koltuk ve rant kavgasının yapıldığı bir dönemi de pek hatırlamıyorum. Ortada bir ideolojik kavga yok. Niye o değil de ben, ben değil de o? Sen ben kavgası. 3 dönem kaldım. Niye ben 4. dönem yokum? Bu kavgalar beni çok rahatsız ediyor. Ben tüm muhalefetteki unsurlara buradan seslenmek istiyorum. Tehlikenin farkındalar mı acaba? İstanbul'da İmamoğlu'yla Kurum mu yarışıyor sizce? Yoksa İmamoğlu'yla Recep Tayyip Erdoğan bütün devlet gücünü arkasına alarak mı yarışıyor? Fiilen, hukuken Murat Kurum rakibi gözüküyor İmamoğlu ama İmamoğlu'nun gerçek rakibi Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı.
Evet.
Sadece İstanbul'da değil. Gidiyor ilçelerde bile, illerde bile AKP adaylarının elini kaldırıyor Cumhurbaşkanı olarak. Milletin birliğini, beraberliğini, toplumsal barışı temsil etmesi gereken Cumhurbaşkanı'nın bu kadar partizan bir davranışla AKP adaylarının arkasında devlet gücüyle, devletin uçaklarıyla gidiyor, imkanlarını kullanıyorlar, medyasını kullanıyor, TRT'sini kullanıyor ve Türkiye'de gelecekte bir anayasa değişikliğinin önünü açmaya çalışıyor.
Evet.
Türkiye'de rejim değişikliğinin önünü açmaya çalışıyor. Şimdi bu şartları görüp de daha geniş vizyonla bakmak gerekmez mi hadiseye? Onun için ben stratejik oyu kullanacaktır.
Evet.
Seçmenler bu kavgaları ibretle izliyor. Biz şahsen ibretle izliyoruz. Yani CHP'nin dışından birileri olarak şaşkınlıkla izliyoruz. 3 dönem belediye başkanı olmuş adam son gün yapılmayınca ağzına geleni söylüyor. Hakkı yok böyle bir şey yapmaya. Hakkı yok demokrasiye ve cumhuriyete böyle hareket yapmaya.
Evet. Evet. Evet.
Kendine gelsinler biraz. Kendine gelsinler biraz. Hem siyasi geleceklerini hem partilerini hem de ülkenin geleceğini düşünmeleri lazım.
Evet.
Bu şahsi hırslar, kırgınlıklar tabii ki olabilir ama bir yerden sonra buna artık frene basmak lazım. Karşımızda laiklik karşı odak olan, hukuk devletini ortadan kaldırmış olan, kayırmacılığın ahbap çavuş ilişkilerinin zirve yaptığı, yargının siyasallaştığı, medyanın tek sesli hale getirildiği, laiklik ve Atatürk düşmanlığının ayyuka çıktığı bir dönemde Cumhurbaşkanı'nın açıkça taraf olduğu seçimlerde biz bir ittifakı, o Türkiye İttifakı, kent ittifakı, şehir ittifakı, aday ittifakı yapacağız. Yani bunu işte partiler kavga etse de yapacağız. Ben toplumun sağduyusuna güveniyorum. Yani az önce Sayın Özçelebi anketlerdeki eğilimi söyledi. Giderek daha insanlar toplanmaya başlıyor diyor.
Evet.
Ben Mart'tan sonra bunun daha da artacağını düşünüyorum. Doğrudur. İnsanlar bakacaklar. Yani tekrar İstanbul'u AKP'ye verirsek, tarikatlara verirsek ne olur? Ben kendi parti içi kavgama devam edersem ne olur? AKP'ye tekrar Ankara, İstanbul'u kaybetmek istiyorsanız buyurun. Suriyelilerden, Afganlardan, şehirlerimizde doluşanlardan memnunsanız buyurun kavga edin, birbirinizi yiyin. Ama bu iş artık bir noktada noktalanmalı. Parti içi rekabete bir yere kadar tamam tahammül ama şu noktadan sonra hala böyle şeyler yapmanın kimseye bir faydası yok. Yarın bu tartışmaları yapacak demokratik bir ortam da kalmayacak. Göreceksiniz yani. Yerel seçimleri halbuki AKP'ye kaybettirebilirsek, yerel seçimleri kaybeden bir AKP'yi biz erken genel seçimlere zorlayabiliriz.
Evet. Evet Sayın Söylemez.
Demokratik bir baskı yapabiliriz. Bak Tayyip Erdoğan İstanbul'da taraf oldu, kaybettin diyeceğiz. Yenilen Murat Kurum değil, aynı zamanda Recep Tayyip Erdoğan olur o zaman. Çünkü kendisini bütün gövdesiyle bu işin içine koyuyor. Ankara'da yenilen Turgut Altınok olmaz. Recep Tayyip Erdoğan olur o zaman. O zaman istifa çağrısı yaparız, erken genel seçim çağrısı yaparız. Olaya biraz daha geniş açıdan bakmak lazım. En azından bizim seviyemizde, bu seviyede insanlara bunları anlatmaya çalışmak lazım. Ama ben insanların sağduyusuyla karar vereceğini düşünüyorum yani. Mahallesindeki Afgan işgalini, Suriye işgalini görenler bu devam etsin ben AKP'ye oy verin der mi? Dememesi lazım. Normal şart, enflasyon altında ezilen insanlar, yoklukta, işsizlikte ezilenler der mi bunu, diyememesi lazım.
Evet.
Onun için ben parti içi tartışmaların artık tahammül sınırlarını zorladığını ve herkesin stratejik düşünmesi gerektiğini, diğer muhalefet partilerindeki adaylardan benim şahsen tanıdıklarım da var, sevdiklerim insan ama onlara oy vermeyeceğiz biz. Niye vermeyeceğiz? İşte bu sebeple. İstanbul'da Yavaş'a, İmamoğlu'na Ankara'da Yavaş'a oy vereceğiz. Doğru yolcu demokratlar olarak. Niye? Sebebini anlattığım sebeplerle.
Evet.
Bu fikrin toplumda bir sağduyu olarak geniş kesimlerde yankı bulduğuna, bulacağına ve sandıkta bunun bir büyük buluşmaya dönüşeceğine de ben şu anda inanıyorum.
Evet. Çok önemliydi bu değerlendirme Sayın Söylemez. Sayın Özçelebi'ye de soralım. Çünkü hakikaten çok önemli ve değerliydi.